Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Allah inşallah güzel bakmayı, güzel görmeyi, güzelliklere ermeyi hepimize nasip eylesin. Bohemyalı Çekya vatandaşı Franz Kafka'nın dediği gibi güzel bakmayı bilenler asla yaşlanmazlar. İnsan güzel baktığı sürece güzeldir zaten. Güzel bakamıyorsa artık çirkinleşmeye doğru yol almış demektir. O zaman hakaret, küfür, kötülük, bütün bu ifadeler, bütün bu eyleme dönüşen haller kendisine tezahür etmeye, meydana gelmeye başlar. İnsan söylemleriyle vardır. Söylemleri eylemlere dönüşür. Söylemlerine dikkat etmeyenler eylemlerinin belalarıyla uğraşıp dururlar. İnsan içinde bulunduğu şehre, devlete, millete insanca ayak uydurmalıdır. Bu millet bunu hak ediyor diyerek kendince cezai işlemlere maruz bırakmamalıdır. Kendini de başkalarını da. İnsan kendine yaptığı zulmü hiç kimseye yapamaz. Yaptığı bu zulmün karşılığını dünyada da ahirette de görür. Estağfirullah, innallâhe cemilun yuhibbul cemal. Allah güzeldir, güzeli sever. Dolayısıyla Allah Teala iyiliği, güzelliği, iyilik yapmayı, iyilikte devam etmeyi bize Kur'an-ı Kerim'de emrediyor. Nahil suresi doksanıncı ayette de. Hayasızlığı, fenalığı ve haddi aşmayı da yasaklıyor. Tutasınız diye sizlere öğüt veriyor. Şimdi içinde yaşadığımız hayatın bize getirdiği edinimleri, kazanımları olmakla beraber bize dayattığı zorbalıkları da var. Yani mafyavari ilişkiler, arsızlık, hırsızlığa dair ilişkiler, gayri resmi, gayri meşru kazanımlar, işporta tezgahını kaçak kurup ondan sonra oraya kaçak dükkan, kaçak bina, kaçak yerleşim oluşturmak çok kolaydır ama para kazanırsınız da kaç kişinin hakkına girdiğini bilemezsiniz. Biz İstanbul'da doğduk, büyüdük ama böyle bir şeye tevessül etmedik. Onun için yatarken huzurla uyur, kalkarken huzurla kalkarız. Çünkü Siz yetkilileri belki atlatabilirsiniz, kendinizce aldatabilirsiniz ama her şeyin sahibini ve meleklerini aldatamazsınız, atlatamazsınız. İnsan kendine yapar ne yaparsa. Hiç kimse hiç kimseye bir şey yapmaz. Kendi kendine kılıf uydurur. Günahına, hatasına. Kendince zannettiği sevabına. Olmaz. Öyle bir şey yok. En yakın arkadaşlarınızı kendinize takipçi yapacaksınız. Bir gün bende hiç olmayacak haller tevarüs ederse, böyle halleri görürsen beni uyarmayı ihmal etme güzel kardeşim diyerek tembih edeceğiniz, bunu söylemeseniz dahi ne oluyor Ahmet, ne oluyor Fatma, sana ne oluyor böyle, neler oluyor diye sorduklarında dürüstlükle konuşacağınız, kendinize nasihat edecek doğru, dürüst, ilkeli, güzel arkadaşlarınız olsun. Yoksa bir gün mutlaka maliye, polis, defterdarlık, masak gelir sizi yakalar. Çalmak bir anlıktır ama azabı, üzüntüsü, mahcubiyeti hem bu dünyada hem de ahirette vardır. Değer mi? Sınırlı süreli dünyada biraz daha iyi olmak için değer mi? İlk bir milyonu sorma, ondan sonrasını sana anlatabilirim. E, ilk bir milyon haramsa, ilk bir milyon yanlış yollardan elde edildiyse ondan sonra neyini anlatacaksın? Temeli olmayan, temeli sağlam olmayan bir binanın üst katlarını bana sorabilirsin diyorsun. E, alt zayıf, alt yıkılmaya matuf. Değer mi? Çocuğundan, kendinden, ailenden, en yakınlarından çıkacak bunun acısı. Değer mi bu kazanca? Geriye dönüp baktığında mahcup olacağım bir hal. Bir arkadaş şöyle dedi. Filanca kişi sizin için hiç kötü bir şey konuşmuyor diyor. Ah ben de onun için aynı durumda olsam dedim biraz önce. Çünkü ben onu üzecek bir şey yapmadım. Yapmam da. Kızsam da yapmam. Sadece susarım, konuşmam. Çekilirim dünyasından, yok olurum. Bir daha ne yüzümü görür ne adımı görür. Müsaade etmem ikinci kez yalan söylemesine. Üçüncü kez terbiyesizlik yapmasına. Kim olursa olsun. Aynı şeyleri ben de onun için söylemek isterdim. Ne kadar iyi bir insandır. Hiçbir kusuru yok. Maşallah, Allah nazardan korusun. Örnek alınacak şahsiyettir demek isterim. Ama diyemiyorum. Neden? Yaptığı hareketleri hatırlıyorum da ondan.
Hakaretler, hareketler ansızın gelir, söylersiniz. Ama sonra kendi kendinize kaldığınızda mahcubiyet hissedersiniz. Değmez. Karşı tarafı had bildireceğim derken kendi hadsizliğinizi ortaya döker, tüm insanlığın önünde rezil olursunuz. Aşağılara düşersiniz. Değer mi bunu yapmaya? Vallahi değmez, billahi değmez. Hiç kimse için değmez. Dolayısıyla bizim insan olarak güzel işler yapmaya ihtiyacımız var. Aklımızın, kalbimizin, ruhumuzun. Bu üçlünün koordineli bir şekilde, muhteşem bir şekilde çalışması gerekiyor ki bedene fayda sağlasın. Ve bu bedene fayda sağladığı gibi başka insanlara da faydalı olsun. Sizin değerinizi bilmeyen insanlarla beraberseniz suç sizindir, onların değil. Siz kendinizi onlara layık görüyorsunuzdur. İster milyoner olsun, ister ulema olsun. Eğer sizin değerinizi aşağı çekiyorsa bu insanlar, uzak durun. Uzak durun. Ama onların yaptığının aynısını siz de başkalarına yapıyorsanız, yapacaksanız vay halinize. İnsan yediği dayağın aynısını başkasına atıyor. Yediği hakaretin aynısını başkasına yapıyor. Ne anladık? Kendi çektiğin zulmü başkalarına da çektiriyorsun. Oldu mu şimdi? Nasıl güzel bakabilirsin bunları yaparken? Nasıl? Filmde hep güzel sahneleri kendinde gör, kötü sahneleri başkalarında gör. Kendi hallerine bak. Bir bak bakalım ne kadar dedikodu yapıyorsun. Bir bak bakalım ne kadar başkasına iyi bir şey geldiğinde rahatsız oluyorsun. Bak bakalım bir kendine. Bir bak. Bak da gör kendini. Aynaya bak. Gönül aynana bak. Ne kadar sevebiliyorum, ne kadar nefret ediyorum. Ne kadar iyi olabiliyorum, ne kadar kötü olabiliyorum. Bak bakalım söylemlerine, eylemlerine, ifadelerine. Bak. Çünkü insanoğlu acizdir. Gerçekten ne yaptığını bilir ama bir taraftan da bilmez. Yaptığı kusurları görmezden gelir. Bir defa değil, birkaç defa söylediğinizde ancak onun aklına geliyor yaptığı. Suçunu itiraf etmek adına ya da kabullenmek adına. Yapmıyoruz. Böyle yapmayınca da insan gerçekten büyük sıkıntı içerisine düşüyor. Değer mi? Vallahi değmez, billahi değmez. Bize yakışan neyse biz en güzel şekilde onu yapmak durumundayız. Dolayısıyla Franz Kafka ile başladık. Güzel bakan yaşlanmaz diyor. Bakışı güzel olan. Öyleyse bakışımızı güzelleştirelim ve o bakış güzelliğimizi de korumaya çalışalım. Ona kim tecavüz etmeye kalkarsa o bakışımıza, ona müsaade etmeyelim. Cevaz vermeyelim. Asla, asla müsaade etmeyelim. Eşimiz, Çocuğumuz, annemiz, babamız da olsa asla müsaade etmeyelim. Kalender olmak, kaliteli olmak, erdemli olmak, edepli olmak, ifadesi yerinde olmak zenginliktir, mertebedir. Allah bu değerleri bilerek, bunları taşıyarak gelecek nesillere aktarabilmeyi nasip eylesin. Eğer bu söylediklerimizi biz yapamıyorsak zaten söylediğimizin tesiri olmaz. Ama yıllardır tanıyorsunuz, sizlerle beraberiz ve olmaya çalıştığımız halleri ve yaptığımız şeyleri sizlere söylemeye çalışıyoruz. Eğer yapmadığımız bir şeyi söylüyorsak zaten ne siz inanırsınız ne de fiiliyata, eyleme geçirebilirsiniz. Allah hakkı hak bilip hakkın yolundan gitmeyi, batılı batıl bilip ondan uzak durabilmeyi, sevdiği, seçtiği güzel kullarla beraber olabilmeyi, hayatımızda güzel kılabilmeyi hepimize nasip eylesin. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.